Ondan nefret ediyorum ve gitmesini istiyorum. Pazartesi sabahı Begüm, Simya, Peri ve Ali ellerinde torbalarla geldiler. Doğan da bir kutu getirmişti. O kadar yavaş ve dikkatli taşıyordu ki sınıfın bir ucundan diğerine getirmesi dakikalar sürdü. Neredeyse nefes almadan kutuyu yere bıraktı. En yüksek rafın altına bir sandalye çekti. Herkes onu izlerken kutuyu eline aldı ve sandalyeye çıktı. Ve çok, çok yavaşça ve dikkatle kutuyu rafa koydu. Oh be dedi. Oh, çalışmaya başlamadan koymayı başardım. Peri ona baka kaldı. Bomba mı o? Tabii ki değil dedi Doğan. Sadece çöp kutusuna koyacağım eski bir oyuncak. Ama onu öyle bir eski oyuncak gibi taşımadın dedi. Doğan yüzünü buruşturdu. Sen nereden bileceksin ki dedi. Tam açıklayacakken Sezen öğretmen içeri girdi. Yeni, muhteşem bir çöp kutusu getirmişti. Büyüktü, kareydi, ahşaptı, sağlamdı. İşte dedi gururla. Göründüğü kadar ağır mı diye sordu Ozan. <laughs> Öğretmen yeni çöp kutusunu yere, masasının yanına bıraktı. Çok ağır, çok dedi ve çöp kutusuna sert bir tekme attı. Çöp kutusu bırakın devrilmeyi yerinden bile kıpırdamadı. Çok iyi, çok iyi dedi Ali. Bu çöp kutusu kesinlikle bize daha uygun öğretmenim dedi. Öğretmen sadece tek bir çiziği olan parlak, kırmızı teneke çöp kutusunu aldı. Evet dedi. Bunu sınıftan çıkarmadan önce kim içine bir şeyler atmak ister diye yineledi. Dört kişi el kaldırdı. Simya elini heyecanla salladı ve ilk ben atabilir miyim dedi. Bu kediden kurtulmak için sabırsızlanıyorum. Ne kedisi dedi Sezen öğretmen. Simya elini çantasına soktu ve olağanüstü güzellikte porselen bir kedi çıkardı. Gerçek bir kedi boyutundaydı. Kulakları dik, gözleri çekikti. Parlak, seramik tüyler arasında turuncu çizgiler vardı. Patileri düzgün, birer yuvarlaktı. Bu porselen kedi kusursuzdu. Kusursuz. Onu veremezsin dedi Doğan. Veririm dedi Simya. Vereceğim. Ondan nefret ediyorum ve gitmesini istiyorum diye yineledi. Bütün sınıf porselen kediye baka kaldı. Sonra gözlerini Simya'ya diktiler. Çok gerçek duruyor. Çok gerçek görünüyor diye fısıldadılar.
Fazla gerçek, dedi Simya. Kediyi herkesin görebilmesi için çevirdi. Gözleri çok garip ve korkunç. Sürekli beni izliyor. Gözlerini hiç ayırmıyor, diye de yeniledi Simya. Sıralarından ayrılıp kedinin etrafında toplandılar. Sezen öğretmen bile daha yakından bakmaya gelmişti. Gerçekten korkunç gözleri varmış, diye kabul etti Ozan. Üstelik ben çabuk korkan biri değilimdir. Ver bana onu, dedi. Ben de öyle, dedi Simya sertçe. Ama bu kedinin bakışları altında kimse kendini güvende hissedemez. Ben hissetmiyorum en azından, diye de yineledi. Herkes bir süre kediye baktı. Kedi de onlara. Sonra Tuna, bu kedinin sürekli beni izlemesini istemezdim. Hatta kırmaya bile kalkışabilirdim, dedi. Öğretmen hemen uzanıp kediyi aldı ve çöp kutusuna götürdü. Atmak üzereydi ki Asya elini kaldırdı. Simya'nın porselen kedisini ben alabilir miyim? Lütfen. Öğretmen şaşırmıştı. Gerçekten istiyor musun Asya? Evet, dedi. Evet. Asya, evde küçük bir bahçemiz var. Bu kedi tohum ektiğim yerlere koymak için harika görünüyor. Kuşları korkutur en azından. Bu kedi her şeyi korkutabilir, dedi Yiğit. Bitkilerin kesinlikle güvende olur ha? Ne dersin? Senin için bir sorun olur mu Simya? Diye sordu öğretmen. Benim için sorun değil öğretmenim. Öğretmen kediyi Asya'ya verdi. Al bakalım, dedi. Asya'nın bahçesi için korkunç bir kedi ha? Şimdi sırada kim var?